The bullfrogs huddle near the old hill, and they croak as in a dream.
Oyunu en iyi deneyimlemek için mutlaka kulaklık ve karanlık bir ortamda oynayın.
And the owls hoot grimly to wit to woo in the firefly's fitful gleam. And the frogs and the owls and the flies on wing seem possessed of a solemn fright. They are all of 'em asking the self-same thing, what's the matter with the moon tonight?
yetmiş bir numaralı bina olayı. Utku çok teşekkürler dostum. bin dokuz yüz doksan yedi ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında Bina yetmiş iki e, Brezilya'da bir üniversitenin yapısıymış. Fakat bir gaz sızıntısı sebebiyle bina kapatılmış. Bu zamandan sonra bazı şüpheli olaylar rapor edilmiş binanın çevresinde oluşan. Ve bir çalışan da bu olaylara ne, neyin sebep olduğunu araştırmak için binaya giriyor. Elinde kamerasıyla, klasik. Ve olaylara bir son vermek için, e, basına da duyurmak için araştırmaya karar veriyor. Biz de o çalışanı oynuyoruz herhalde. V H S kamerası konulu korku oyunu. Haydi bakalım. sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz. Oyun bağımsız bir korku oyunu arkadaşlar bu arada. O yüzden ayarlar falan yok yani. Zoom'umuz var. Bina bu herhalde. Ee, şeyi aç diyor. Fenerini al diyor. Aldık. Güzel. Ve aç kapa. Değişik. Saat yedi otuz yedi oldu. Camdan içeri girdik binaya. Okey. Bakalım buraya ne olmuş. Oğlum şu floppy diskler de ya. Neydi bunların en iyi markası? P ile başlıyordu, unuttum. Home Sweet Home'u gördüm, evet. Emily Wants to Play çok, evet, ben bizlik değil gibi ya. Kodlama gösteriyorlarmış okulda.
Windows doksan yedi. Ayı gördünüz mü? Allah Allah. Ne olmuş acaba bu binada? Sınıf içinde yataklar var. Demek ki burada yaşayanlar olmuş. Neden buradasın? Hatırla. Rita Silveris Amirade. Ama yukarıda birisi yürüdü. Saat yedi kırk bir. Vallahi buzdolabı dolu. Konserveler var. Burada bildiğin yaşam var yani. Gaz sızıntısı sebebiyle bina yetmiş bir kapatıldı.
Saat yedi elli sekiz oldu. Evet, onu oynadım biraz. Mortuary Assistant oynadım biraz, evet. Güzel bir oyun. Severim yani. Ama hiç kayıt almadım ya da canlı oynamadım yani. Ne tarafa gideceğim ben? Geri mi? İleri mi? Bir morgda asistanlık yapıyorsun. Ya bildiğin e, otopsi falan yapıyorsun. Rapor tutuyorsun. Güzel bir oyun. Dört kişi kayıp oldu. Hayda, hadi bakalım. Onlar Bunlar manken galiba ya, canlı değil. Ortaya girmek istemedim. Girelim bakalım ne olacak. Hayda. Kan lekeleri var. Kaset koyamıyor muyuz?
Saat sekiz yirmi üç. yirmi üç dakika sonra. Kalıplı manken. <laughs> Claudia. Bunu bir okumaya çalışacağım da gözümüz bozulacak. iki Eylül bin dokuz yüz altmış yedi. Her şeyin bir yalan olmasını isterdim ama sanırım değil. Böyle şeylerle uğraşmak için çok yaşlıyım Roberto. Ee, seni sana bu yetkiyi garip şeyler yap diye vermedim. Ee, bir ayin ne demek yani? Sen bunu insanların parasını almak için yapıyorsun ve bundan da kötüsü hastalıklı zihnini bunlarla dolduruyorsun demiş. Lütfen içindeki güzelliği ve doğruluğu unutma ve bu işe neden girdiğimizi de unutma. Kurban verme bunların hiçbir partı değildi diyor Claudia. Böyle konuşmamıştık diyor yani kurban olayları falan. Hayda. Vantilatörü kapatayım var. Oha ne kadar ses yapıyormuş. Aa işte bu sıkıntı. Bunu görünce de bir şeyi hatırlıyorum. Belki duymuşsunuzdur, bir U F O cult'ı vardı Amerika'da. Hani bu Halley takım yıldızı geçerken o bir uzay gemisi. Hepimiz işte öleceğiz, bu bedenlerimizden kurtulacağız. O Halley e, kuyruklu yıldızın arkasında da bir uzay gemisi var. Ona yükseleceğiz diye bütün böyle tarikat intihar etmişti. Hatırlıyor musunuz olayı? Hatta hepsi Nike ayakkabı giyiyordu. Just do it diye falan böyle Nike'a bayağı bir gönderme yapılmıştı. Onu hatırladım. Hepsi böyle dizilmiş teker teker. İnanmışlardı bir şeye.
Buradan atlayıp gitsek. Oo, güneş tutulması. Yok canım, kanlı ay. <laughs> Hangisi bu? Kanlı aydır ya. Kanlı ay yaklaşıyor. Hareket edemiyorum. Oğlum şöyle bir şey görsek var ya. Gerçi herkes normal karşılar ya. O kadar şey gördük ki artık. Burada da bir yazı var. Önemli bir şey mi ona bakıyorum. Yok. Önemli bir şey değil. Aha bir şey oldu. Ne oluyor? Buradan çıkış vardı. Ha, dolap koymuşuz. Birileri içeri girmeye çalışıyor. Birisi içeri girmeye çalışıyor. Saklanmam mı lazım acaba? Allah, bir cisim yaklaşıyor yani. Ya şuradan kaç işte ya. Kaçamaz mısın normalde? Kaçarsın. Zayıf olsan. <laughs> Ben çıkarım gibi burada. Oğlum şuraya mı saklansak? Girdiler içeri. O ne öyle ya?
Saat on iki yirmi üç. Büyük ihtimalle bizi kurban edecekler <laughs> arkadaşlar. Tahmin etmek zor değil. Bu işaretin bir anlamı var mı?
The bullfrog huddle near the old bayou, and they croak as in a dream. And the owls hoot grimly to wit to woo in the firefly's fitful gleam. And the frogs and the owls and the flies on wing seem possessed of a solemn fright. They are all of them asking the self-same thing, what's the matter with the moon tonight?
Ay'a bak diyor. Ay'a bak. Nasıl bakacağız? Perdeler kapalı. Nasıl bakacağız? Ay'ı görebileceğimiz bir yer var mı? Yemin ediyorum şuradan atlardım ha. Şey yapmazdım. Bu sesleri beğenmedim. Oha! Bu seferkiler büyük ihtimalle manken değil. Geçmiş olsun. Ne oluyor?
Müzik de bir o kadar alakasız da şu an konseptle. Ne oldu? Kurban ettiler değil mi bize? Evet, kurban etmişler.